Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte anime makyajı yapacağız. Ee, şöyle ki takipçim istedi bu makyajı benden. Ve daha önce hiç öyle bir şey izlemedim. <laughs> Karakterlerle ilgili fazla bir bilgim de yok. Ne çıkacağını bilmiyorum <laughs> açıkçası. Google'dan şu an bakıyorum. Anladığım birkaç bir şey var. Onları uygulayacağım. Bu arada tiyatrodan geldiğim için zaten şu anda yüzümde ufak tefek makyaj malzemeleri var. Yani bir rimeldi, bir B B kremimsi bir şeylerdir var yani. Ondan üzerine ilave edeceğim. Çıkar şey yap, zaten fazla yorgun. O yüzden şey yapmak istemedim. Ee, bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya bilmiyorum. Zaten ben genelde çizgi film tarzı şeyler şey severim de yani. Anime falan genelde izlemiyorum ben açıkçası. İzlediğim tek şeyler <laughs> Kayu, Keloğlan falan yani. Şey vardı, Marsupilami falan filan vardı yani, ben onları seviyordum. Öyle zaten küçükken şeylerle fazla oynamayı da sevmezdim. Mesela böyle bez bebeklerde böyle bebekler. Ondan sonra Barbie falan hiç sev yani hiç değil de ne bileyim çok gereksiz geliyordu böyle bana yani. Kolunu mu kaldırıp indireceğim ben o Barbie bebeği, ne yapacağım yani. Böyle bir şey saçma geliyordu bana, bilmiyorum. Şimdi de takipçim istemiş. Onun için yapacağız. Ayrıca az önce <laughs> başıma ne geldiğine inanamazsınız. Şok geçirdim birden. Ne oldu biliyor musunuz? Ben makyaj yapmaya başladım, sonra hemen anlatayım, anlatmaya devam edeyim size. Nasıl bir makyaj yapacağım bilmiyorum ki. Ya şuraya pembe far süreceğim. Eyeliner süreceğim. Şuraya böyle full kırmızılık falan yapacağım. Acaba çiğdem eklesem? <laughs> Tam benlik şeyler. Birkaç kere yapmışlığım da var videolarımda. Başladım, ne çıkacak acaba cidden merak ediyorum. Ben korkuyorum ya. Ben şey de almamışım ki yanıma aynen. Dediğim gibi ne çıkacağını hiçbir fikrim yok şu anda. Umarım güzel şeyler çıkar, bilmiyorum. Ee, hemen size ben başıma gelen şeyi anlatayım. Gerçekten korkunç bir şeydi yani. Şimdi şu ışığı ayarlıyordum, tamam mı? Şey yapayım dedim. Işığı o şeyini bir çevireyim dedim. Nereden gitti biliyor musunuz? Göstersem şey olmaz ki çünkü kendim <laughs> ikiye ayrıldı ya. YouTuber ışığım ikiye ayrıldı. Bir tanesi şurada, göstereyim ben size. Şu bedeni <laughs> şuradan gitti ya. Ve şuradan gitti. Şaka mı bu? Nasıl oldu bilmiyorum. Hala ben bilmiyorum. Sadece şuradan tuttum çevirdim. Yani şuradan. Burası ne alaka? Ya şu an böyle ışık orada. <laughs> Işık telefonun arkasında, bu burada elimde kaldı. Ya çok üzüldüm gerçekten. Bir de o kadar hevesli hevesli şey yaptım. Daldım direkt YouTube'a. Olmaz ama böyle ya. Gerçekten ilk başta çok güzel anlaşıyorduk biz bununla ama sonradan korkarım ki bütün makyajlarımı artık böyle yerde yapacağım. Ben bir ışığa bir bakabilir miyim orada?
Hmm. Sarı çok beyaz ama ama bu da çok şey kasvetli mi? Umarım kasvetli olmuyordur iş. Devam ediyoruz. Pempiş. Bugün bende bir şey var. Tamam, bende bugün bir şey var çünkü şu anda farın da ağzına tükürmüş gibi bir şey oldu. Ne yapacağım gerçekten o kadar bilmiyorum ki. Neyse, pembeden ben giriyorum o zaman. Pembe far da ne alakaysa bana artık. Ay turuncu mu yapsaydım ya? Of. Neyse ya. Kız keşke, kız mı erkek mi bilmiyorum. <laughs> Takipçiyim. Keşke bana şey yapsaydın. Hangi anime karakterini falan istediğini söyleseydin bari keşke. Ben şey de düşünmüştüm onu. Cahilliğime bakar mısınız? Barbie makyajı. Hakikaten o nasıl bir şey ya? Ona ben bir bakayım. Barbie makyajı. Barbie anime olmuyor değil mi lan? Barbie anime mi oluyor? I don't know. Ben bu kafamdaki makyajı yapmaya devam edeyim. Çünkü hiçbir şey anlamadım. Ben şu an kendime küfretmek istiyorum. Oradan nasıl gözüküyor bilmiyorum ama ben artık hep bu farı kullanacağım. Zaten şuradan şey yapmıyorum. Ben bir müzik açayım ya. YouTube, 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 YouTube. Ne gelsin? Melek Mosso gelsin. Şurası hala gitmedi ya, helal olsun. Ay sen, sen. Heh. Tamamdır. Elimle ben bir şey yapabilir miyim ya? O kadar pigmentle zorluyorum ama gene şu sonradan gidecek zaten. Bu uçuyor uçuyor yani. Bugün tiyatroya öyle bir enerji gittim ki bana böyle sabah sabah bu neyin enerjisi? <laughs> Enerjiyim yani, ne yapayım? Bugün çok enerjik bir gündü. Tabii şu sonlara hariç. Yani resmen ışıksız kaldım. Makyajı bırakıp müziğe dalmak da bu olsa gerek. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Maske Kimsin Sen diye bir program var ya hani. Ona RTÜK ceza mı ne vermiş ya da şikayet mi ne gitmiş sanırım, tam bilmiyorum. Sırf maskeler çocukları kötü etkiliyormuş diye. O zaman ben de öyle düşünenlere şöyle bir şey de söylemek istiyorum. Tamam, korkabilirler. Okey. Ama Türkiye dizi tarihlerinde o kadar leş, iğrenç, insan dışı, hatta direkt canlı dışı e, sahneler oluyor ki yani. Şiddettir, tecavüzdür, hakaretler, her şey deli gibi Onlara bir şey demiyorsunuz. Maskeyi çocukları korkutuyor, yasak. Aha gelsin. Ne kadar sahte, ne kadar saçma sapan bir hareket davranışı o. Mesela tamam, benim de böyle korktuğum maskeler vardı. Ama ne alaka yani, anladın mı? İnsan korkabilir ama bir şiddet, bir tecavüz varken ne? Sen sadece yapay bir maskeye mi odaklanıyorsunuz? Neye gücünüz yeterse tabii, değil mi? Neye güç yeterse.
Hayatım kaymış, hangi yönde olduğu bilinmez. Gel bir gör beni,
Farımız buraya kadardı. Bence gayet oldu. Anime makyajı mı oldu bilmiyorum. Ama bir şey oldu kesin. Ama anime midir bilemem. Çünkü ben animeleri bilmiyorum. Yani yapabildiğim, araştırdım. Yapabildiğim kadarını şu an yapıyorum. Mesela şimdi oralara böyle kırmızı kırmızı şey ekleyeceğim. Allık ekleyeceğim. Rujum var. Çıkarttım. Bakalım. Mesela onlara böyle bol bol şey eyeliner falan sürüyorlarmış. Hiç beceremem. Yani ince bir şey becerirdim ama bunda böyle daha daha belirgin bir şeyler olacak. Gözler belirgin oluyormuş bu makyajda bu arada. Bakalım ne çıkacak.
belki sensindir
Bence batacak.
bunun sebebi. Dur bir yok
Videonun adını söylüyorum. Anime makyajı nasıl yapılamaz? Çünkü olacağını zannetmiyorum. Hep de benim başıma geliyor bunlar abi ya. Öf. Kurallar. Bu biraz kendine gelsin. Bunun yerine şey yapacağım. Şöyle bir şeyler. Hani hiç yok değildir. Ben giriyorum, bilmiyorum.
deme, düşünmeden
Aslında olabilirdi de. Rimelle yapacaktım. Tüküreyim böyle işe ama pil azalıyor ya. Neyse. Ben bugün bu videoyu çekerim. Çekerim. Ben bugün bu videoyu çekeceğim. Çekeceğim yani.
hareket etme.
Ben diyorum size, ben bugün bu videoyu çekerim. Neyse, devam ediyoruz. Eyeliner bu taraf.
Saylar harcamış bir
Bu tarafı daha çok beğendim. Buranın kuyruğu bir şey oldu. Bir şey olmadı da aslında şey, şu göz kapağımın şekliyle yani yapısı işte. Bununkisi farklı. Bu şişik, bu inik. O yüzden farklı. Ve şu da var. Şuralar yani şuralara da şey yapıyorlar, böyle sahte kirpik gibi bir şeyler ekliyorlar. Deneyelim. Uzatıyorlar bir.
sevgilin var.
Ne oluyor? Gerçekten şu an ne oluyor?
Şimdi
Şey oldu bu. Garip oldu. İstediğim gibi tabii ki de olmadı da garip oldu. Ucu çok kalın geldi. Evet, gerçekten anime makyajı nasıl yapılamaz? Nasıl rezil edilir? Bu videoda herkes öğrenecek. Yani keşke rimel birazcık daha sıkı olsaydı. Şuralarda... Aa, yapayım mı? Bir dakika geliyor. Çok saçma olur ama. Aşırı saçma olur.
gözlerime baka baka
Başardım galiba, oluyor. Kameradan oluyor, buradan oluyor. <laughs> Kameradan oldu şu anda.
bu
Başardım sanırım. Şimdi şöyle, göz kapağı farklı olduğu için buraya buraya süreceğim.
halimi göre göre
Ya ya ya. Şimdi gelelim, aldık. Kırmızı tonlarda istiyorum. Ay, fırça getirmeyi unuttum.
adım adım uzaklaştı
Ya seni yedim ben. Tam istedim. Anime ile çizgi filmler farklıydı değil mi? Ben bilmediğim için o anime kısmını. Orası hangisine giriyor ya? Barbie falan mı yoksa çizik çizik? E, Barbie de çizik gibi bir şey zaten. Ben bu dünyada hiç yokum <laughs> arkadaşlar. Gerçekten hiç yokum. Takipçim bu makyajı benden galiba bir gün önce mi iki gün önce iki gündü sanırım, hatırlamıyorum. Yani dün değil, ondan önceki gün istemişti. Ve direkt bugün yapıyorum. Bir dakika. Pazartesi istendi. Salı günü tiyatro kuruyor. Gerçi bugün de var da bugün de olduğu için zaten dün yapamadım. Tekrar amaçlı almak için kursumu. Mesela yani sadece benli olunca olabiliyor, yani yapabiliyorum direkt de bir başkasını devreye katınca gördüğünüz gibi yapılamıyor. Ha şeymiş lan bu, Kubilay'mış. Yargıdaki şey, hapse yanlışlıkla girip çıkan çocuk var ya, Ilgaz'ın kardeşi zannettim.
yirmide.
Bu kalıyor. Ne yapıyorum ben kendime ya?
Güle güle hoşça kal. Giderken bu acı
Almayı düşünüyorum ya. Çil kalemi. Ay çok güzel olduğumu düşün şu anda. Gerçi gözüm yok, bulanık gibi gözüküyor da birazcık. Ama olsun, çok güzel gözüktüğümü hissediyorum. Aynadan bakmazsam. Aynaya bakınca işler bozuluyor çünkü. Malum. O yüzden aynaya bakmamaya çalışacağım. Şöyle bir ruj.
Aa, olmadı. Kırmızıydın lan sen.
Da benden al, gitme kal yarım yarım bırak.
Keşke şey geri başlasa ya yani. Var da işte Caillou, Keloğlan falan. Ya Keloğlan'ın şeyini hiç beğenmiyorum. Kendi evrenlerinde çok iyiler ama gerçek dünyaya, yani şu bulunduğumuz dünyaya geliyorlar ya, o kısmı hiçbir zaman sevemedim. Onu gene bir tane çizgi filmde gene yapmışlardı ama hangisi tam hatırlamıyorum. Arada bir dönüp dönüp tekrardan geri izliyorum. Keloğlan'ı, Caillou'yu falan tekrardan geri izliyorum. Marsupilami'yi bakmıyorum. Ama çocukken ortaokul civarları çok bakardım ve baya yani saat altı buçukta kalkardım. yedide falan onlar direkt televizyonda direkt yayınlanmaya başladığı zamanları direkt açar hemen izlerdim ve direkt bitene kadar yani. Sabah erkenden kalkıyordum. Yani güzel bir anı oldu benim için de. Ee... <laughs> Raydan çıktık arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Anime makyajı denebilir mi? Göz yani şu kirpikleri falan yapmaya çalıştım alttan üstten falan. Şu çiller de var gibiydi bazı yerlerde. Allık biraz soluk kaldı sanırım ama hemen düzeltebiliriz. Şöyle şöyle birazcık daha bastırdık mı böyle daha da kırmızı yani. Allık da böyleydi sanırım, öyle hatırlıyorum ben. Direkt gözün alt kısmından falan. Hani umarım beğenmişsinizdir. Elimden geleni yapmaya çalıştım. Gerçekten hiç bilmediğim bir dünya. Yani tek bir şey şu gözler, yani kirpik olaylarını falan biliyordum. Bir de şu allık olaylarını falan biliyordum. Öyle nasıl far şekli olur mu olur fazla bilgim yoktu. Araştırdığım kadarıyla bu çıktı benden şu anda. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım içinize sinmiştir. Eğer siz direkt karakter olarak herhangi bir makyajı falan filan varsa direkt onu o şekilde yazın. İsterseniz direkt o karakteri araştırayım ben. Çünkü anime makyajı diye yazınca alakalı alakasız birbirinden farklı da aynı bir sürü çeşit şey çıkıyor yani. Google amcadan çıkıp bakıyorum. Şu an hala daha Google amcadayım. Umarım istediğiniz gibi bir şeyler yapabilmişimdir. Hatta gene bakacağım. <laughs> Çünkü bir şey yani yanlış oldu gibi hissediyorum ama hani göze kadar şu kirpik olaylarına falan kadar falan yapmaya çalıştım zaten de. Yani umarım beğenmişsinizdir, bilmiyorum. Hatta dur bir dakika, kırmızı yani sırf dudak kırmızı olmadı diye şöyle bordo kırmızı arası bir ruj da getirdim. Ben de çünkü bir kırmızı ruj takıntılılığı var biliyorsunuz yani. Bilenler bilir, konuşamadım. Gerçi ben bunu şimdi sürsem fazla belli olmayacak öyle. Alacaksın mı? Belli. Ağlıyor sanırım. Çerçevemsi gibi. Şöyle çerçeve merçeve bir şeyler yapmaya çalıştım şu anda. Arkadaşlar bugünkü makyajımızın burada sonuna gelmiş bulunmakta. Bak.
Merve ve T D K'sı. Çok güzel gidiyoruz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım içinize sinmiştir. Umarım istediğiniz tarzda bir şeyler olmuştur yani. Sadece çil var mı? Vallahi şu an gördüm. Fotoğrafta çil de var. Şu an gördüm de çil de var. Ben çili kendi kafamdan ekledim. Böyle tatlış tatlış olurum diye. Ama şu an gördüğüm fotoğrafta var. O yüzden inşallah beğenmişsinizdir. İstediğiniz başka makyajlar varsa yorumlara yazın. Yapayım arkadaşlar. Ben şimdi bu videoyu editlemeye gideceğim. Ve bu akşam atmaya çalışacağım. Bugün on iki Ocak çarşambaymış arkadaşlar. on iki Ocak çarşamba, yani umarım bu akşam atabilirim. Atamazsam da zaten en geç çar şey Perşembe günü falan herhalde atmış olurum. Tam olarak emin değilim. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. İstediğiniz makyaj türünü ya da istediğiniz herhangi bir video tarzını yorumlara yazın. Yapayım. Hepinizi çok seviyorum. Mutlu, huzurlu, sağlıklı olabileceğiniz zamanlar diliyorum herkese arkadaşlar. Hoşçakalın.
Beni sen. Ah ne tutuyor ne bırakıyor.